Evet, food markete çıkıyoruz şimdi. Bakalım yemekleri nasılmış buranın. Şöyle bir girelim. Hello.
No spicy, but you want spicy, you can put more spicy.
Her şey var. Patlıcan, bamya, fasulye, mantar, etler. Bunlar da tavuk ayağı, işte işkembe filan. Bunlar deniz yosunu, karışık. Bu aynı Çin'deki şeyler. Çin'de bu gelenek çok yaygın. Burası da Çin'in etkisi altında olduğu için, Çinli turist çok çok olduğu için, Çinli işverenler çok olduğu için burada da böyle e, Çin usulü cızbız olayı çok yaygın. Burada da böyle bir şeyler var. Denemek lazım tabii ki. Böyle bu şekilde çok da güzel bir marketi var bence. Ee, güzel, keyifli. Görüşmek üzere diyorum. Yarın görüşürüz. Günaydınlar. Luang Prabang'dan çıktım yola. Şöyle balıkları yakalamışlar. Oh. Hemen Mekong, meşhur Mekong nehrinin yanındayız. Şu aşağısı Mekong.
Oo, pazar kurulmuş buraya. Gerçekten sürprizlerle dolu. Yeşil soğan. Ne kadar güzel bir şehir burası ya, böyle bereketli, hoş. Bunlar hep el yapımı. Binaların yapıları böyle. Yani en çok sevdiğim ülke oldu bina yapısı olarak bu Güneydoğu Asya'da. En karakterli, düzgün, göze hoş gelen mimariler var. Şu an saat on bir ve pazar kalkıyor. Evet, burası dün de gelmiştim. Tam Laos yemekleri burada var. Bu da yağda kızarılan ekmek gibi bir şey oluyor. Bazen yiyorum bundan. Hostel burası. Güzel gözüküyor. Bir bakalım. Dün de geldim, kimse yoktu. Şimdi de yok. Neyse bir bakayım. Valla resepsiyon gene yoktu. Gene ulaşamadım. Telefonla konuşmaya çalıştım. Telefonda bile konuşulmuyor. Bir tane kız duruyor. Hiçbir şekilde İngilizce bilmiyor. Yani sanki otelin yabancıları gibiler. <laughs> Ben de vazgeçtim. O aynı kaldığım yerde kalacağım. Çünkü tam şehir merkezindeyim. Burada da kadınlar köfte gibi bir şey yapıyorlar. Burada pişirecekler anlaşılan. Bu da fırın. Odun, odun yakıyorlar. Gene geldim kaldığım hostele. Çünkü oturma grupları yaslanabileceğim türden. Rahat yani. Şöyle ortam var.
Bir gün daha uzatayım. Kaldığım hostelde resepsiyonda çalışan birisi var. Şu an tabii ki motorları ayarlıyor. <laughs> Ve şaşırdım çünkü Vietnamlı. Xin chào.
Xin chào.
Yeah, it's so interesting. Uh, we are in Laos and you work here. Uh, there are a lot of Vietnamese people who works here too. Yeah. Okay. What's your name, please?
My name Vinh.
Huy.
Vinh.
Ah, okay. Hemen şuradan yiyecek bir şeyler aldım. Bu vejetaryen şeyi aldım ve pilavı aldım. İkisi bir dolar yaptı. elli sent, elli sent. Belki böyle ızgaralardan da alırım. Bir bakayım. Böyle servis etti. Müthiş. Yani müthiş ucuz. İşte sokak yemekleri böyle. elli sent, elli sent. Tadını merak ettim. Bakalım nasıl. İçinde yalnız bu ciddi acılara benz acı. Çok çeşitli bitkiler var. Merak ettim. Zencefil bile var. Acı, hafif ekşi, az pişmiş sebze. Güzel. Sticky rice da bu şekilde oluyor. Ekmek gibi aslında elle yeniliyor. Güzel. İçinde şu yeşil şey var ya. Şu. Plastik. Onu da içine kes, kesmişler, atmışlar. Temiz yapmıyorlar demek ki. Maalesef böyle. Koydum köşeye, yemiyorum. Çıktım, hostele geldim. Evet, maalesef e, zaten Laos'ta ona da biraz dikkat ettim. Pek böyle satıcılar sanki istemeyerek iş yapıyor gibi. Her tarafta öyle. Bunu özellikle Laos'ta fark ettim. İstemeyerek yapıyorlar gibi. Çoluk çocuk çalışıyor gibi. Yani böyle bir kültür, bir şey yok. Yani hani zoraki çalışıyorlar, ediyorlar o hesap. İçinden plastik çıktı. O sarıyorlar ya bitkileri. Onu hepsini demek ki yıkamadan veyahut da öyle tak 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 kesip koymuş yapmış yani. Hani sokak satıcılarından tabii ki yememek en güzeli.
Ama bazısı var gerçekten temiz, onlar belli oluyor. Ama bunların zaten durumu görüntüden anlaşılıyordu. Böyle bir sürpriz yaşadım. Aslında Güneydoğu Asya'da üç yıldan beri ilk defa bir şey çıktı yani. Neyse bakalım. Yolda gelirken de şöyle bir şey aldım. Bu buranın patatesi. Buranın patatesi. Bunun hepsi, hatta bir iki tane daha vardı. Bir tane bir kız var, genç bir kız, on sekiz yaşında, midesi zehirlenmiş. Onu <laughs> besliyorum ben. Yardımcı olmaya çalışıyorum hani uzaktan. Yalnız bu bildiğimiz patates gibi değil. İçi lifli bunun. Şöyle. Böyle hafif şekerli, enteresan bir şey. Şehire aşık oldum. Luang Prabang'a aşık oldum resmen. Şehrin her tarafında böyle nehir kenarına kurulmuş eğlence, aktivite, huzur, sakinlik. Paran varsa gel otur. Paran yoksa geç arada otur. Her tarafta bir şey var. Evler muhteşem, mimariler muhteşem. Güneydoğu Asya'da ben görmedim böyle. Akşam oldu muydu? Nehirde tekneler dökülüyor. Mekanlar açılıyor. Mangallar yakılıyor. Böyle kat kat mekanlar var. Burada başka bir mekan. Öbür tarafta daha başka bir mekan. Yalnız şehir boş. Yani birçok restoran, mekan boş. Vallahi sizleri bekliyor. <laughs> Gelin. Yani burayı tavsiye ediyorum. Luang Prabang, Laos tavsiye ediyorum.
Çok güzel bir enerjisi var. Enerjisini çok sevdim. Ağaçlar her tarafta, devasa ağaçlar var. Bu mimariye hasta oldum bir kere. Ağaç, yani betonarme ama büyük bir kısmı ağaç ve kiremit, yani doğal tuğla kullanıyorlar. Çok enteresan, çok büyük sürpriz oldu benim için burası. Mekanlar. Buraya eşinle, yani sevdiğinle geleceksin. Harika tatil. Mükemmel. Yani Vietnam'da da yok böyle. Bir huzur var. Zaten çalışanlar boşlamış her şeyi. Herkes relax. Ağaç işçiliği. Aşık oldum ya. Şehrin bir karakteri var. Bir yolu var. Şimdi şöyle, ben hemen şu arada kalıyorum. Hostelde. Bu yöne doğru bir kilometre, en az bir kilometre yürüdüm. Bir kilometrede geri geldim. Oraları gösterdim size. Saat şu an yedi. Akşam yedi buranın saatiyle. Şimdi de öbür tarafına gidiyorum. Boylu boyunca nehir kenarında bir şehir bu. İçerilere doğru da açılıyor zaten şehir.
Ben de şöyle sandalyelerin olduğu bir kafe hayal ediyorum. Şurada çok güzel evler var. Muhteşem. Balkonlu. Balkonları ağaçtan. Tahta. Ne güzel bir mimari ya. Arada ufak sokaklar. Şurada ilginç bir şey var. Obama Coconut diyor. Burası da böyle bir yer. Obama demek ki buraya gelmiş ve burada bu coconut'tan içmiş. Ve bu yerde bu ismi almış. Çok iyi. Şöyle bir de fiyatlara bakalım. Mesela burası galiba Hint restoranı. Biryani falan var. Chicken biryani doksan beş bin. dört buçuk beş dolar civarı. Evet, böyle. Fiyatları görelim. Çorba iki dolar. Chicken curry yetmiş bin, dört dolar. İyi fiyatlara. Yani çok iyi. Ya dediğim gibi böyle güzel yer. Fiyatlar da öyle pahalı, abartı değil. Gayet de iyi yani, böyle hoş, nehir kenarında bir yer. Mesela bu bina yeni, güzel, e, dekore edilmiş. Şeyde de böyleydi. Tayland Old Town, Phuket Old Town'da. Ama orada hep böyleydi ve pahalıydı. Mesela bazı kişiler Tayland'dan daha pahalı diyor Laos için. Değil. Burası gerçekten eski mimari ve eski bırakılmış, e, süslü ciks ciks yerler yapmamış ama mesela Tayland Phuket Old Town yani aşırı pahalıydı. Hani buranın iki katı. Yani hep böyle bir lüks Avrupa gibi yapmışlar. Öyle bir durum vardı. Yalnız her tarafta ışık var. Ay muhteşem. Nasıl da çatının üzerinden doğmuş. Havası temiz, mis, mis kokuyor, mis. O derece. Mesela Phuket e, filan oralar hep e, lağım kokuyor. Yani hani bir bakıyorsun, aa, çok güzel gözüküyor ama lağım kokuyor şehir her taraf.
Masaj salonu ikinci defa gördüm. Ha, ne kadar güzel. Bu ortam benim çok hoşuma gidiyor. Mesela hemen bu arada da tipik bir bakkal. Eski bakkal kalmış. Demek ki burada kiralar fahiş değil. Yani doğal yani buradaki yaşam. Hemen yanında çok güzel bir restoran. Anlatabiliyor muyum? Ortam böyle bu şekilde. Hemen yanında eski, belki kaç yıldır öyle duran bir yer. Burada böyle bir mekan. Tam Fransız mimarisi. Çok güzel ya, çok güzel. İlerisi halen devam ediyor, bir şeyler var ama galiba ben oraya gitmeyeceğim diyorum ama bu da nasıl bir yapı arkadaş? Vay vay vay. Gideyim. Dönüşe geçtim. Hint restoranı görmüştüm ya. O Hint restoranında yiyeyim. Biraz canım ekmek çekti, nan çekti. Bir bakayım. Orada bir şeyler yiyeyim diyorum. Ya şey aklıma geldi. Ara sokaklar var hep tabii ki böyle. Ara sokaklarda falan bir yerler var ama yemekleri güzel değil. Hani bugün işte içinde bir şey çıktı falan, hiç memnun olmadım. E, soğudum birdenbire. Ne bileyim, Japonya aklıma geldi. Japonya'da ne kadar güzeldi. Böyle o kadar farklı bir millet gerçekten. Her sokakta yiyecek bir şeyler var. Fiyatlar güzel, e, tertemiz. Ne kadar güzel bir ülkeydi Japonya ya. Orası aklıma geldi. Muhteşem. Buralar tabii ki çok güzel. Buranın da başka bir havası var her şey tabii de. Ama yiyecek konusunda Japonya birdenbire <laughs> aklıma geldi. Tertemiz ve her sokakta değişik bir lezzet bulabiliyordum. Şimdi yakında da Japonya'da çiçek, kiraz ağacı festivalleri başlayacak. Ondan sonra benim öyle pek merakım yok ama muhteşem oluyor. Ya o kadar naif, güzel insanların olduğu yer muhteşem olur tabii. <laughs> Sıcaklar geldiği zaman Japonya'ya gitmek lazım. Şöyle bir mekanda fiyatlara bakayım dedim. Americano yirmi bin, bir dolar. Vallahi ne kadar buralar ucuzmuş. Şu an nehrin kenarı burası, tamamen nehir.
otuz bin ya. İçecekler bir dolar. Şey, hamburger üç dolar. Oo, çok ucuz. Ya bir şey söyleyeyim mi? O hani yemek marketleri var ya, yemek pazarları. Yok ya. Hem le- hızlı hızlı yapıp veriyorlar, hem az bir şey koyuyorlar, hem de daha pahalı. Burası lüks, oturuyorsun tertemiz nehir kenarında. Fiyatlar böyle. E ciddi, e bu orada mesela seksen bindi, burada altmış bin. Her zaman güzel temiz yerlere gideceksin ya. Bundan sonra ben de kendimi iyi şey yapayım. Yeter sefil <laughs> tipleri. Bugün <laughs> uyuz oldum ya. Yemeğin içinden bir şey çıktı. Tamam artık sokak satıcıları gözümden düştü benim. <laughs> Ağaca bak. <clears throat> Oo, bir buçuk metre eni var resmen. Şöyle bir ekmek geldi. Ekmek bizim ekmeğe benziyor gözüktüğü gibi. Tadı çok güzel, düz. Ve şöyle minik bir chicken masala geldi. <laughs> Minnacık. Ama doyurucu bir şeye benziyor. Acılı, Hint baharatlarıyla dolu. Güzel, doyurucu bir şey. Yani güzel yapmışlar, iyi. Küçücük ama olsun, sevdim. Yani şu masa, bir tane de Fanta söyledim. altı dolar. Bu restoran çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Buraya gelenler burada yesinler. Fiyatlar çok uygun. Ve de işletme sahibi esnaf adam. Ve küçük getirdiler ama bizim gibi hani öyle büyük e, göstermiyorlar. Yani içi dolu doluydu. Küçücük gözüküyor ama karnım çok doydu. İyi doydu hem de. Ekmeği de güzeldi. Güzel yapmışlar. Ondan sonra çıkarken de şöyle bir şeker verdi. Bunu bile düşünüyor ya. Bence hoş bir şey. Ve kibar bir adamdı. İşletmeyi de biliyor. Mutfağı da iyi. Kesinlikle gelin burada, buraya uğrayın.